Evet, sadece birkaç gün önce Ethereum şu piyasada kırılması zor bir başarı göstererek tüm zamanların en yüksek fiyatına yükseldi. Bu da hem diğer altcoin'lerden hem Bitcoin'den hem de kurumsallardan paranın koşa koşa Ethereum'a gitmesine sebep oldu. Bu da hangi coin'lerin toparlanacağını ve hızlıca yükseleceğini bilenlere ya da tahmin edenlere artık ne getiriyor? Çok güzel para kazanma fırsatları getirebilir, yaratabilir diye düşünüyorum. Hatta bu videoda bazı çarpıcı olayları gündeme getireceğim. Ethereum rallisiyle ortama hazırlanmış ve otomatik olarak altın kesişim kümesine giren altı tane coin'i bir e, altcoin paketi olarak bu videoda vereceğim. Ama E T F potansiyeli olsa da, Made in U S A, A B D menşeli olsa da almayacağım, koşa koşa kaçacağım coin var. Bir tane coin var. Onu bu videoda vereceğim. Çünkü sürekli eriyor. Tamam mı? Bir perspektiften baktığın zaman sürekli eriyor. Bunu herkesin bilmesi gerekiyor. Şimdi herkese selamlar. Ben Eren Caner. Evet, kesinlikle sponsorlu falan bir video değil. Hatta yatırım tavsiyesi de değil. Ama önce bazı olayları anlatacağım. Masaya koyacağız. Kafamıza oturacağız. Ondan sonra bu altı tane coin'e geçeceğim. Çünkü hepsinin bir sebebi var. Şimdi intro gelsin. Bam bam başlıyoruz. Evet, şimdi, şimdi evet erkenden bir haber vereyim. A B D Ticaret Bakanlığı A B D menşeli bir kripto olan Chainlink'le anlaşarak hükümetin makroekonomik verilerini blok zincirde tutacak. Güzel, dev bir haber aslında. Chainlink'i unutma, tamam mı? Belki bundan sonra Chainlink A B D hükümetinin bu konuda bir numaralı projesi olabilir. Yani zaten şöyle unutma Chainlink'i, fiyatı bence olması gereken yerinde altında baskılı şekilde duruyor diye tahmin ediyorum. Acele etme, bunların hepsine birazdan geleceğiz ve bu dediğim gibi bu böyle iki satırla geçtiğimiz bir olay ama aslında çok dev bir olay. Gelen genel olaraksa zaten yakında yıldız, yıldız olmasını beklediğim coinler var. Bunların perspektifinde aslında şöyle bir olay var. Yüzlerce kez, belki abartıyorum ama binlerce kez söylemiş olduğum A B D menşeli coinler. Bu coinlerde şu an toparlananlar, dikkat edersen ayrışanlar aslında X R P ve Solana, ekranda görüyorsun. Şimdi burada bunlar da first class E T F'ler ve second class E T F'ler var. Tamam, yani bunları tabii bu listeyi güncelleyeceğim. Linkini açıklama kısmına koyarım ve yorumları da pinlerim. Buradan bu listeyi sürekli takip ediyor olacaksın. Bu altı tane altcoin paketi değil. Burası birinci sınıf ve ikinci sınıfta ilk etapta ve ikinci etapta E T F almasını beklediğim ve paranın da aslında gelmesini, akmasını beklediğim coinler olacak. Evet, burada tabii Solana'ya yüz yetmiş bir dolarda ucuz diyorduk. Geçen hafta iki yüze geldi, hala ucuz dedik ama şimdi iki yüz yedi dolar. Bu arada şimdi şu Others grafiği var, top on, yani burada top ondaki coinler dışındaki altcoin'leri yansıtan bir grafik. Burada şöyle bir önemli olay var. Ekranda görüyorsun şu, e, kırmızılı yeşilli olan ta-, Others grafiği top on dışındaki altcoin'lerin dominansını gösteriyor. Mor olan Ethereum, alttaki de şu da E, altın bakır oranı. Bunları söyledikse olay şu. Son aylarda dört saatlik grafikte bile bakır altın oranı diplere geldiğinde ilkinde şurada yükselişini yapıyor. İkin, ikincide de ne yapıyor? yüzde elli de burada bir civarı yükseliyor. Gördüğün gibi sert yükselişleri görüyoruz. Bak burada ne eksik? Do-, altcoin'lerin yükselişi eksik. Ekranda görüyorsun bak. Bakır altın oranı tekrar etmiş. Ethereum tekrar etmiş. Şu an top on dışındaki altcoin'ler. İşte burada da altın kesişim kümesinin otomatik olarak önemi çıkıyor. O coin'lere de geliyoruz. Burada aslında A B D merkezli coin olan yükseliş rotasyonunda beklediğimiz ilk coin'ler tabii ki de bu noktada Ee, nedir? Ee, Made in U S A'ler. Bunlar içerisinde ayrışanlardan bir tanesi Chainlink. Bitwise Chainlink için bir E T F başvurusu yaptı. Ve burada bunda bitiyor mu? Bitmiyor. Canary şirketi de Trump'ın coin'i için bile E T F başvurusu yaptı. Ama bu bence birazcık hafiften yıkama yağlama içeriyor diye düşünüyorum. Ve tüm bunların öncesinde A B D kriptolarından endeks bazlı bir E T F başvurusu da yapıldı bu kriptolar için. Ben burada ne dedim? Bak bu yirmi altı Ağustos'un çok yeni bir haberi. dört beş ay öncesinde dedik ki burada bunları şunu öngördük. Trump bu işi burada bırakmaz. CoinMarketCap'teki buradaki sıralama artık bizim için önemsiz olacak. Made in U S A default olacak. Tabii ki burada bir önemli bir ayar çekeceklerdir bence. Bitcoin, Ethereum yine burada Made in U S A'lere gelir bence. Yani burada birinci sınıf direkt böyle X R P aşamaz bence. Made in U S A'de yani default standart artık yeni tablomuzda Bitcoin, Ethereum tabii ki de onların reputasyonu olur. Çünkü bunların zaten kurumsal E T F'leri var. Bunları alaşağı etmezler. Edemezler zaten Bitcoin'i. O ayrı hikaye ama Bitcoin, Ethereum, X R P, Solana, U S D C, Doge, Cardano, Chainlink, Sui, Stellar, Bitcoin Cash, Avax, Hedera, Litecoin falan filan diye bu liste gider. Burası artık bizim, benim beklediğim dört beş ay öncesinden, belki de daha da öncesinden hatırlamıyorum şu an. Bu listenin artık standart olması, tamam mı? Burada Trump bu operasyonu başarıyla tamamladığında bunları yaşayacağız diye düşünüyorum. Burada tabii şöyle bir olay da var. Yani burada şöyle bir hafiften bir tehlike de var bak. Bu standart listede de, tam eski listede, e, bu, bu eski olacak bence, tamam mı? Bu es-, eski listede de otomatik olarak Tether, B N B, Tron falan bu coinlerin de tasfiye edileceği bir, yani ölmese bile aslında işlevsiz kalacağı bir sürece girebiliriz. Tabii burada işlevsiz kalmaktan şunu bahsediyorum. Hiçbir şey olmaz ama, e, yatırımcı gelmeyebilir, kullanılmayabilir. Yani böyle bir realite var. Yani Trump burada bunları yok sayarsa <laughs> yatırımcılar da, bütün dünya zaten Trump'ın ağzında baktığı bir dünyadayız. Otomatik olarak bu coinleri yok sayabilirler. Evet, burada e, şöyle bir olay da var. Evet, peki burada Made in U S A'leri nasıl bulacağım dersen de onu da şöyle göstereyim bak. Made in U S A'ler için Google'a giriyorsun, tamam mı? Made in U S A, C M C yazıyorsun, ekranda görüyorsun şöyle ve ilk linke tıkla, coinmarketcap nokta com olmasına dikkat et veya CoinGecko bak aşağıda var. İkisi de çok farklı değil. Bunlar buradan takip edebilirsin.
Ve tabii bazen burası bu arada daha iyi oluyor CoinGecko. Şimdi puzzle'ın parçalarını birleştirdiysek, masaya koyduysak asıl mevzuya izninizle dalmak istiyorum. Bu aralar çok konuşulan bir grafik var. Others grafiği, ilk on kripto dışında kalan kriptoların dediğim gibi toplam piyasa değerini gösteriyor. Bizim aslında Türk kriptoları, kriptocuların beklediği şey bu. Others onlar için çok önemli. Çünkü, çünkü herkes biliyorum ki altcoin boğası, altcoin rallisi bekliyor. Bu grafiğe göre altcoin'ler Ethereum karşısında tarihindeki en çok satılmış seviyelere gelmiş durumdalar. Ethereum'u piyasa dominasyonu olarak geride kalan altcoin'lere bastırdığını düşünürsek, tamam mı? R S I'da zaten iyice diplere inmiş. Burada en son iki bin yirmi birde büyük altcoin rallisi öncesinde bunları gördük. Aynı sinyalleri şimdi, şimdi de alıyoruz. Ben bu sinyallerin yalancısıyım. Bunu söyleyeyim. Keza burada bitiyor mu? Bitmiyor. Geçtiğimiz günlerdeki videomla birlikte hayatımıza giren bu demin söylediğim bakır altın oranı var ya, o da aynen bizi onaylar şekilde ekrana çok dikkatli bak. Burada diplere gelmiş durumda. O dönemde büyük altcoin rallisi, mega boğası gelmeden önce bakır altın oranı da diplere gelmiş durumda. Bir akıl yürütme yaptığımızda aslında şu sonuca varabiliriz. İlk on dışında kalan ve A B D menşeili altcoin'ler şu an altın kesişim kümesinde diyebiliriz ve bu da otomatik olarak bize büyük potansiyel vaat ediyor olabilir diyerek şimdi yavaş yavaş puzzle'ı birleştirmeye devam ediyoruz. Bu stratejide kuralımız nedir? Şunu bak bir daha bir söyleyeyim. Bak burada e, dominasyon, evet, Others'ın dominasyonu, daha doğrusu Others market cap'i yükselirken Ethereum da yükseliyor ama öncesinde bakır altın oranı bu diplere gelerek sinyalini vermiş. Şimdi Ethereum da yükselmiş, bakır altın da diplerde, o da sinyal vermiş, bu da vermiş. Bir tek top on dışında kalan altcoin'lerin herkesin beklediği altcoin rallisinin gelmesi kalıyor aslında. O yüzden ben, ben bu videoyu çekiyorum. Şimdi bu stratejiye göre kuralımız nedir? A B D menşeli olacak, ilk on dışında olacak. İlk gözümüze çarpan burada nedir? on birinci sıradan listeye giriş yapan Chainlink, tamam mı? Evet, Chainlink'i zaten anlattık. <laughs> A B D Ticaret Bakanlığı kullanacak şu an A B D'nin makroekonomik verilerini Chainlink'te tutacak. Ee, yani burada A B D E T F'lerini ben aslında ilk dalgada bile yakalayabileceğini düşünüyorum ama en kötü senaryoda ikinci dalgada gelebilir. Bunlar benim şu an kesin olmayan öngörülerim tabii ki. Chainlink Ethereum karşısında Ethereum'dan paranın çıkıp, daha doğrusu altcoin'lerden paranın çıkıp Ethereum'a kaçtığı bir dünyayı şu an yaşıyoruz ya. Chainlink o yüzden et, bu videoda aslında biraz daha Ethereum karşısına bakacağım. Chainlink Ethereum karşısında standart dirence gelse bile yüzde yetmişlik bir kazanç potansiyeli olabilir. Ama büyük yükseliş öncesinde bakır altın oranının dip yaptığını ve arkasından da büyük yükselişin bak burada gördüğünü, geldiğini görürsek, bunu da afişe edersek yine bakır altın oranı aynen o zamanki yükseliş öncesinde olduğu gibi, o rotasyonda olduğu gibi diplerde geziyor.
Ve tabii E T F'lerin gazlamasıyla tekrar zirve denemesi yaparsa Ethereum karşısında sekiz katlık, tam sekiz katlık bir yükselişe tekrar imza e, atabilir. Geldik şimdi burada Chainlink'i yazıyoruz, tamam. Burada zaten kategoriyi açıyorum. U S E T F altcoin sepeti diye. Burada geldik bir sonraki ilk onda olmayan A B D menşeli coin'e. O da nedir abi? O da S U I, tamam mı? Ethereum zaten şuradan bir açalım. Ethereum görüyorsun mor çizgi ve diğeri de zaten S U I. Evet, S U I zaten Ethereum karşısında çok satılmış durumda. Son dibi Temmuz iki bin yirmi dörtte yedi. Doğru zamanı görenler altcoin rallisi olmasa bile çok güzel paraları burada kazanıyorlar aslında. Hani bazen de doğru yerden girdiğin zaman altcoin rallisi, mega boğaya falan da çok da böyle bir ihtiyaç da kalmıyor bir yandan. Ama tabii o zamanların hikayesi, olayı, kazandırdığı potansiyel çok daha farklı. Şimdi Temmuz'dan Nisan'a burada ne yapmış? yüzde bin civarı kazandırmış. Bak şurada görüyorsunuz zaten. Temmuz buradan bak şuradan alırız hatta. Şuradan alalım. Buralardan yüzde bin civarı kazandırmış durumda. Tamam mı? Şöyle bir alırsak. Evet. Şuradan alalım. Görüyorsun değil mi? Bak burada zirveyi aldığın zaman yüzde bin civarı kazandırmış durumda. Ekranda görüyorsun bak yani. yüzde bin yüze gitti ama o yüzde bin falan şu an videoyu çekerken ayarlıyorum diye. yüzde bin civarı kazandırmış durumda. Evet, şu anda da benzer bir rotasyonu burada yaşayabiliriz. Bu hattın içerisinde. Bu önemli. Yani tabii burada ikinci coin S U I ama ve biz bunlara Ethereum bazlı bakıyoruz ama S U I'de, S U I'de ekstra olarak ne var? Burada bak te, Ethereum bazlı bak, şey bazlı baktığın zaman bak bu burası. Ha, bunu gösterecektim. Bak evet burada yüzde bin civarı bir görüyorsun bak yüzde dokuz yüz elli bin civarı bir yükseliş yapmış. Ama S U I'de ne var? Ethereum, e, Tether bazlı baktığın zaman büyük bir simetrik üçgen var. Ekranda görüyorsun. otuz Eylül'e kadar üç doksan üzerinde tutunabilirse buradan büyük bir yükseliş yapabilir. Büyük bir simetrik üçgen var ama simetrik üçgende biliyorsun yukarı yükselip hedefte tutunabilmesini beklemek gerekiyor. Çünkü teknik olarak simetrik üçgen iki yöne de gidebilir. Ve simetrik üçgen içerisindeyken aslında pozisyon açılmaz. Ben bunu nerede söyledim? Eskiler bilir, şu an hatırlar. X R P'de söylemiştim bak. X R P'de neyimiz vardı bizim? otuz kırk sentlerde bak aynı büyük bir simetrik üçgen içerisindeydik. Ama ben buradan al yani bir zaten al sat ben buradan bir al sinyali vermedim. yetmiş sent hedefini bekledim. yetmiş sente tutunduktan sonra zaten bu benim için ciddi bir alım sinyali. Bunu her fırsatta söyledim. Çünkü hem E T F hikayeleri var, hem Trump'la X R P'nin lobiciliği var, hem de teknik <laughs> analiz harika. Yani videoları izleyip riskini alanlar burada tabii kazanmış oldular. Peki burada S U I'yi koyduk kenara. Burada pakete, sepete attık S U I'yi. S U I'de de çünkü bak görüyorsun Ethereum yükselmiş ve S U I aşırı satış bölgesine gelmiş. R S I otuz bölgelerine gelmiş durumda.
Bunu da sepete attık. Ve burada ciddi bir breakout yapabilir. Ciddi bir breakout yaparsa şurada üç doksanlarda tutunduğu bir dünyada breakout yapabilir. Tabii burada tek başına breakout için, bir sert yükseliş için işte Fed'in faizleri düşürmesinin beklentisinin biraz daha oturması ki oturuyor. E, Trump'ın piyasaya salacağının sinyalleri falan ve E T F'lerin tabii ki de en önemli sinyallerinin geldiği bir dünyayı bekliyoruz. Buna ben bence bunların olabilitesi çok kuvvetli ama zamanı var. Evet ve burada X R P'de tabii X R P için de şunu söylemek istiyorum. Yani şu noktada X R P alınır mı? Değil mi? Herkesin sorduğu olay bu. X R P alınır mı? Yani X R P iki seksen sekiz, iki seksen yedilerde geziyor. Yani ben almıyorum aslında ama elimde hiç yoksa E T F hikayesinde first class coin, yani en erken E T F gelmesi beklenen X R P, yani herhalde öyle değil mi? E, dolayısıyla elinde olmasaydı alırdım. Çünkü E T F'lerle dört beş dolar olması bence aşırı zor değil. O nedenle ben sepete yazıyorum ama dediğim gibi ben hani şu an benim almamı gerektirecek bir durum yok. Evet. Ee, ve geçiyorum X R P'de zaten bak her ne kadar güzel yükseliş yapsa da Ethereum karşısında satış yemiş durumda. Bu çok doğal bir şey, çok normal bir şey. Evet, bir sonraki AVAX, dördüncü, dördüncü coin AVAX. Bence kesinlikle ilk dalgada olmasa da ikinci dalgada E T F'leri AVAX hak ediyor. Ethereum karşısında gördüğün üzere aşırı aşırı satılmış. Ne kadar düşmüş Ethereum karşısında. E T F potansiyelinden dolayı ben listeye ekliyorum. Sadece tek korktuğum destekte tutunduğunu, benim biraz daha şu destek var ya bak burada bu tutunmayı yaşadığını biraz daha görüyor olmam lazım, tamam mı? Evet, yani elimde AVAX zaten uzun süredir tuttum ve maliyetim dokuz on dolar civarında olduğu için ufak bir miktar ben alacağım. Ama dolar bazlı da önce otuz altı doları sonra da elli dolar bö-, bölgesini de aşırı zor bir hedef, aşırı zor bir potansiyel olarak da görmüyorum. Bak şuradan göstereyim sana. Bunları zaten canlı yayınlarda, videolarda konuşuyoruz. Şuralara bak, otuz altı burası, şuralarda elli dolar bölgesi. Yani elli dediğin zaman iki x'ten bir tık fazla olduğu bir yer. Hani bunları da çok zor görmüyorum, bunu da söyleyeyim. Şimdi bir sonrakine geçiyoruz. Hedera. Evet, Hedera Hashgraph. Burada Hedera biliyorsun Fed'in, A B D Merkez Bankası'nın Now hizmetinde kullanılan bir zincir. O nedenle A B D ile yakınlığından dolayı ve E T F potansiyelini ikinci dalgada mümkün görebildiğimden dolayı ben He-, e, Hedera'yı listeye ekliyorum. Zaten Made in U S A bunların hepsi A B D menşeli. Özellikle Ethereum karşısında zaten görüleceği üzere Hedera'da satışı yemiş. En azından kırmızıyla çizdiğim bölgede, şu bölgede tutunabilirse kanka, yükselen takozdan kaynaklı bir kere daha sağlam bir yükseliş yapabilir. Burada aslında şunu kovalıyoruz bir yandan. Ee, Fed faizleri düşürdü diyelim. Trump gel, Trump ortamı hazırladı. E T F'ler geliyor. O zaman teknik analizi düzgün olan, tamam mı, daha çok yükseliş potansiyeli vaat ediyor. Bir yandan da bu var. Evet, burada da var. Böyle bir rotasyonda alçalan takozun kaderinde zaten ne vardır diyoruz? Yükseliş vardır diyoruz ve ta iki bin yirmiden beri büyük bir alçalan takozda. Bunun normalde beş yıllıktan bahsediyoruz abi. beş yıllık grafik. Bunun var normalde çok daha sert vuruyor olması lazım. Şu değil abi. Şu Şu yükseliş falan beş yıllık grafiğin yükselişi değildir abi. Kimse bu-, beni buna ikna edemez. O yüzden ortam hazırlandığında ben Hedera'da E T F falan da söylentisi gelirse özellikle sert yükselişler beklerim. Ama tabii ki de üç doksan üzerine tutunması lazım. Bunları söylüyoruz.
O yüzden coinleri almak istiyorsak kademeli almak, kademeli satmak bizi büyük potansiyel olası zararlardan koruyabilir. Evet, burada tabii e, geçmek istiyorum hangisine? Evet, E T F potansiyeli olsa da hem proje olarak zerre gelişmeyen hem de hem de Bitcoin ve hem de Bitcoin, Ethereum karşısında aylardır sürekli olarak eriyen, eriyen, giden Litecoin benim sepetime giremez. Başta dedim ya, asla almayacağım coin. Görüyorsun abi. <laughs> Yani hani bir deminkine bak, öncekilere bak, bir şimdikine bak. Yani iki bin on dört, iki bin on dörtten beri Litecoin Bitcoin karşısında düzenli olarak eriyor. Ve projenin sahibi de zaten ortalarda yok. Adam beş yıl önce, ne beş yıl, altı yedi yıl önce iki bin on sekizlerde falan ya da iki bin on yedi zirvelerinde çıkıyorum dedi. İşte adamın adını bile hatırlamıyoruz. Bak adamın adı, Litecoin'in kurucusu neydi adı? Aklıma bile gelmiyor şu an. Yani e, çekik gözlü bir adamdı. Bu benim listeme giremez. Net söyleyeyim. Gördüğünüz üzere hem Bitcoin hem de Ethereum karşısında, şu burası Bitcoin karşısında erimesi, bu da Ethereum karşısındaki erimesini gösteriyor. Yani inanılmaz bir şey gerçekten. Benim listeme giremez. Alan alır, satan satar. Evet. Peki Ethereum karşısında aşağı doğru yuvarlanan bir başka coin de şöyle gösterelim. Nerede o? O da Polygon. Bak Polygon'u açtık mı burada? Evet, neyse açmaya da gerek yok. Polygon Hindistan kökenli bir proje olsa da global faaliyetleri A B D'den yürütüyor. Ama Made in U S A listesinde değil. Altını çizeyim. Polygon'a karşı da bir tık dikkatli ol. Çünkü Ethereum karşısında aşağı doğru yuvarlanıyor. Peki sepete ekleyeceğim coinlerden bir tanesine gelmek istiyorum. O da Near. Evet, Near üniversite kurduğu bir şey yaptı. Yani potansiyelini proje anlamında gerçekleştirmiş değil. Ben de daha fazla bekliyordum açıkçası. Ama Near da gün sonunda A B D menşeli ve ikinci veya üçüncü dalgada E T F alabilecek coinlerden bir tanesi olabilir. Ethereum karşısında o da gördüğün üzere Ethereum yukarı giderken e, Near aşağı düşmüş. Bak şöyle görüyorsun, Ethereum giderken Near aşağıları düşmüş. Ee, yani ama grafik olarak ben AVAX'a çok benzetiyorum. Bak bu Near, bu da AVAX. Bak çok benzetiyorum birbirine. Dolayısıyla Near'da bir, bir miktar sepete ekliyorum. Altcoin paketine ekliyorum ya da. Evet, geçiyoruz. BlackRock'ın arka bahçesinde oynayan ve Build fonuna, BlackRock'ın Build fonuna yatırım yapan en büyük likidite sağlayıcısı olan A B D menşeli bir başka coin de Ondo Finance. Bunu yetmiş beş sentlerde falan konuştuk. Bir küsürlere çıktı. Şu an doksan iki sent civarlarında, doksan sekiz sent civarlarında. Çok uzun zamandır ben dikkat çekmeye çalışıyorum. Asla sponsoru falan değil, adamları tanımıyorum bile. Ama potansiyel olabilir. Ben burada bunları söyleyip herkese faydalı olmaya çalışıyorum. Ee, Ethereum karşısında evet iyi, güzel satış yemiş. R S I otuzların altına düşmüş. Şurada görüyorsun.
E, destekte tutunuyor görünüyor. Yeşil mum yakmış, dönüş sinyalleri veriyor ama dikkatli olmak lazım. Bu destekte tutunacak mı? Bu önemli. Evet, bu altcoin sepetlerinin bir amacı da bir coin'den gol yersek diğeriyle, diğerleriyle ya da başarılı olarak genel bir kazanç yakalamak. Yapılacak en büyük hata ne biliyor musun? Bak ekranda hepsini veriyorum burada. Tamam mı? Burada yapılacak en büyük hata sadece içinden bir coin'i seçip bütün parayı ona basmak olur. Ama içinden de dersin ki iki dört kaç tane? iki dört altı yedi tane, bak altı demişiz, yedi tane coin var burada. Dersin ki ya yedi tane bir altcoin için, altcoin sepeti için çok. Ha, elinde hiç altcoin yoktur, yedi tane çok olmaz ama zaten çok vardır. Buradan dört tane beş tane seçebilirsin. Orası sana kalmış ama ben geniş tutmaya çalıştım çünkü A B D menşeli birçok coin var. TradingView linklerini açıklama kısmında yorumlara eklerim. Oradan yani E T F eklediğim coinleri görüşürüz. Bu tarz videoların, altcoin paketlerinin devam etmesini istersen tabii ki de yapman gereken hype butonuna basmak, like etmek, yorumlarını bol bol yazmak ve tabii ki de abone olmak ve en önemlisi aslında videoyu baştan sona izlemek. Burada da ekranda A B D menşeli E T F potansiyelli altcoin sepetlerini koydum. Uyarım buraya yazdım. Bakalım neler olacak. Burası fiyat Ethereum, e, dolar bazlı. Bu da Ethereum bazlı fiyatları. Bakalım sonradan bir kontrol ederiz. Evet, kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bye bye. Behlül Kaçar.